Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen insansız kara aracı Barkan, kar ve çamurlu sahalarda, zorlu coğrafyalarda 1000 kilometreyi geride bıraktı. Güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarının yerli ve milli savunma sanayisi ürünleriyle karşılanması amacıyla Milli Savunma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda çalışmalar çok yönlü sürüyor. Bu çalışmalarda insansız sistemlerin envantere kazandırılması çalışmaları önemli bir yer tutuyor. Uzun süredir kullanılan insansız hava araçlarının çeşitliliği artarken son dönemde bunlara insansız kara ve deniz araçları eklenmeye başlandı. İnsansız kara araçlarında farklı sınıflarda yerli ve milli çözümler göreve hazır hale getirilirken ortaya çıkan platformlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı kullanımına sunuluyor. Güvenlik güçlerinin kullanımına sunulan araçlardan biri de orta sınıf birinci seviye insansız kara aracı Barkan. Havelsan tarafından yürütülen dijital birlik konseptinin karadaki unsurlarından biri olan Barkan, ilk versiyon aracın kullanıcı isterlerine uygun olarak geliştirilmesiyle ortaya çıktı. Saha testlerinin ardından 2023 sonunda envantere giren Barkan, kar ve çamurla kaplı, zorlu coğrafi koşullarda bugüne kadar 1000 kilometreden fazla mesafe kat etti. Barkan, sahip olduğu özelliklerle güvenlik güçlerine karşı asimetrik tehditleri ortadan kaldırmanın yanı sıra zorlu arazi ve sert hava koşullarının üstesinden gelebiliyor. Yüksek riskli askeri görevlerde muharebe etkinliğini arttıran Barkan, çeviklik gerektiren birçok senaryoda ileri güvenlik sağlamak üzere tasarlandı. Modüler yapısı ve son teknoloji faydalı yük opsiyonlarıyla Barkan, farklı tip silahlarla taarruz, ekipman taşıma, yaralı intikali, bomba imha, keşif ve gözetleme, savaş hasar keşfi gibi birbirinden farklı görevleri ileri otonom özellikleriyle yerine getirebiliyor. Barkan, sürü altyapısıyla diğer otonom araçlarla ortak harekat gerçekleştirebiliyor. Barkan saatte 13 kilometreden fazla hıza ulaşıp 5 saatten uzun görev yapabiliyor. Havelsan Ürün Geliştirme Direktörü Veysel Ataoğlu, Anadolu Ajansı muhabirine Barkan aracının zorlu arazi koşullarında yapılan doğrulama testlerinde 1000 kilometreyi aşarak sahada kullanıcının güvenini kazandığını söyledi. Ataoğlu şu değerlendirmelerde bulundu. Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın çizdiği misyon doğrultusunda Havelsan olarak çalışmalarımızı yoğun şekilde yürütüyoruz. Bu kapsamda otonomi ve komuta kontrol yazılımlarında iyi bir noktaya geldik. Barkan projesi bu anlamda bizim için önemli bir referans noktası oldu. Havelsan'ın bu yazılım kabiliyetlerini önümüzdeki dönem birçok platform üzerine entegre etmek için çalışma yürütüyoruz.
Robotik ve otonom sistemler alanında önümüzdeki dönemde daha fazla yeniliğe öncülük etmeyi hedefliyoruz. Bunun bir sonucu olarak önümüzdeki günlerde Havelsan'ın geliştirdiği yazılım kabiliyetlerini sahada birçok platformla göstermeyi planlıyoruz.